Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Boşluk büyüsünü direkt 13 seviyeden 15 seviye yapacağım. Şurada kartlar kitabı daha önceden biriktirmiştim. Herhangi bir yeni kart gelirse işe yarayabilir diye. Zaten basacak herhangi bir destansı kartım da yoktu. Bunu şimdi 14 yaptık. 50.000 jetonumuz var, biriktirmiştim. Onu da bu şekilde veriyoruz. Direkt hani bilerek videoyu biraz erken başlattım ki bunu ücretsiz bir şekilde para vermeden maksadığımızı görün. Çünkü dükkanda acayip fahiş fiyata satıyorlar. Yani 1200 lira falan verilecek paralar değil tabi. Zaten kesinlikle vermeyin. Neyse, ilk rakibimizi bulalım. Arkadan bir devle çıkmak istemiyorum aslında. Adamın kartlarını görelim de. Şöyle bir balıkçı atalım. Gerekirse farklı şeyler de atarız. Vay piç, neyse. Şöyle bir dev bırakalım oraya. Bombacıyla bir işbirliği oradan. Yalnız onun deve dönmesi lazım ya. Dönmeyecek artık. Çok şey yaptı. Tamam, yan kule de çalıştı. Adam be. Güzel, savunmayı çok temiz kurduk. Şöyle bir de iskelet bırakalım oraya. Enayi'yi bir tık oyalayalım. Tamam, bir de ana... Hop, vurma. Tamam, bir de ana kulemizi açalım. Sadece bir vuruş yedik. Bayağı ağır geliyor gibi gözüküyordu ama. Arkadaşlar bu desteği kendim yapmadım. Şu an küreselde en çok oynanılan deste bu. Dev hala metadan kalkmadı. Üstüne bir de balon da eklenmiş dev destesine. Ben de bu boşluk büyüsünü max yaptığım için ki 14 yapsak da şu anlık yetiyormuş ama 2 maç kazandıktan sonra 15 levellik arenaya geçiyoruz artık. Normalde daha erken kasacaktım ama hem böyle videoda oynayalım. Hani video dışında boşu boşuna şu oyunu oynamayalım diye böyle yaptım. Tamam. Gayet iyi. O bombacıyı kaleye vurdurtmaz o, çok yakın attığı için şöyle. Ya geber siktir git hayatımızdan be. Şöyle bombacıyı ne olur kurtaralım. Gerçi kurtarsak da adamın kalesi zaten öldürecekmiş, şimdi fark ettim. Kale zaten öldürecekti mesela ama adamın ismi herhalde Alajmi olduğu için böyle bir hafıza çalışmıyor. Bir sıkıntı var demek ki. Yoksa zaten hiç tomruk atmasına da gerek yoktu mesela orada. Buna balonu öyle bir yerde kilitleyeceğim, öyle tatlı bir yerde kilitleyeceğim hissediyorum. Bakalım. Herif oynamıyor. Neyse ben çıkayım, ben oynayayım bari. Ya en böyle nefret ettiğim şeylerden bir tanesi de adamların böyle biz kart atana kadar bekliyor olması. Gerçekten çok sinir bozucu da bir şey. Atağını desteklemesin diye ben de buradan atağa çıkıyorum. Balıkçı sana güvendiğim güne lanet etmeyeyim. Hadi bakalım. O fişekçiyi öldürdük. Tamam, bir an dedim yanlış mı attık da doğru atmışız. Yani bunu bekliyordum zaten ama şu an en azından bir balon atağını birazdan yapacağım. Tamam, oraya sadece bir iskelet atsam. Şuradan kale enerjisi tükendi. Bunu tutamayacağını düşünüyorum. Direkt giriyorum. Bakalım tutabilecek mi? Yok, o boşluk seni kurtarmaz. Anka kuşunu anca gebertebilirsen gebertirsin de. Boşluğu kaleyle beraber atsak herhalde tek atarız. Atmıyor mu? 14 seviye boşluk, ben buna tek atar diye düşünüyordum bu arada. Neyse olsun, en azından kaleye aldık da şaşırdım. 11 seviyesini denemiştik dün boşluğun. Ona rağmen çok güçlü gelmişti bana, hani böyle nasıl çalışmadı bilmiyorum.
Şöyle bir de iskeletlerle savunmamızı güçlendirdikten... Hala oynuyor bu arada. Balıkçı geri zekalısı bile çeker o kartı ya. Oynatmayız sana onu. Tamam, bir de şöyle dev atalım. Balıkçı Allah'tan diğer tarafa gidiyor. Kendimi böyle daha iyi hissediyorum. Emeği geçmesin kazandığımız maçta. Gerçi biraz geçti de. Adam zaten bıraktı. İyi oyundu diyelim. Çünkü hiçbir emoji atmadı. Gerçi buna şeyden çok taktım kafayı. Sürekli bekliyor hani böyle kart atmıyor. Zaten destemi gördün, tanıdın mesela. Ne bekliyorsun? Arkadan çık bir atak yap be adam. Yani anlatabiliyor muyum? Neyse. Aynı zamanda lig atladığımız bir video da olacak. Üst lige geçeceğiz buradan. Bu videoyu uzun tutacağım. Zaten dediğim gibi videoları daha uzun tutabilmek için direkt ilk günden nihai şampiyon yapmıyoruz. Yoksa ilk günlerden de yapabilirdik. Arkadan çıktım. İnşallah bu da oynayacak derken balıkçı kafirini feda etmekten hiç çekinmediğim gibi şöyle bir de boşluk atalım. O boşluk ona bela olur. Hadi bakalım. Geber artık. Olsun. Çok güzel. Gayet iyi. Gayet iyi tuttuk. Yani 3, 6, 8 iksire tuttuk gerçi ama adam 10 iksir harcamış oldu. Öyle bakmak lazım. Şimdi anka kuşuyla arkadan bir çıkalım. Biz de bir atak kuralım. İlk sayı çok sıkıntı değil. Boşluk büyüsünü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Adamlar hani bloklayabiliyor. Direkt yanına bir iskelet bile atsa vuracağımız hasarın en minimumunu vuruyoruz ama ne yapalım şimdi? Şöyle bir bombacıyı keşke biraz bekleyip atsaydım yani. Neyse. Bombacı oradan bir tane vurabiliyor musun? Yok, vuramıyorsun. O tom tamam, bir tane vurdu gene de güzel. Yani elektrorun orayı temizleyeceği belliydi. Şöyle kale enerjisi dolmadan o atak yapmasın. Tesla'yı harcayacaksın oraya emoji atma. Tövbe estağfurullah işte. İnsanı böyleleri günahkar ediyor. İnsanı böyle şerefsizler, böyle ahlaksız oyuncular ne olduğu belli olmuyor. Balona bak, yazık sana. Yazık sana be. Vallahi yazık. Keşke görmeseydik. Keşke oradan kamera kaydını falan durduruverse. <laughs> Amına koydum o salağı. Yani Eldios The Clash ismiyle bana şey yapabiliyor ya, emoji atabiliyor ya. İşte bu oyunun getirmiş olduğu kahpelikler arkadaşlar. İnsan kendinin ne olduğunu bilmeli. Eğer ben bu adamın yerinde olsam ulan derdim, ben ezik bir oyuncuyum ki ismimi Eldios ve Clash koymuşum. Kimseye emoji atmayayım, adamlar beni domaltıp ondan sonra sevinmesin derim mesela ama o nereden düşünecek bunu? Evet. Dev hadi kardeşim. Bir yumruğun yarım saatte iniyor maşallah. Herhalde çok kuvvetli atıyorsun. Hayır, Tesla'yı da doğrudan boşlukla öldürtmez diye tahmin ediyorum. O kadar da aptal değildir yani. Şöyle bir bombacı yapalım. Evrimli Tesla'sı da dönmüştür bu salağın. Şöyle balıkçıyla birazcık tehdit oluşturalım. Gerçi balıkçıyı adam yerine koymayabilir, Allah korusun. İki taraflı bir atağa çıksak. O atak yapmasın. Ben iki taraflı bir atağa çıkayım. Şöyle bir Tesla tahmini yaptım.
Ulan ucu ucuna kaçırdık, lanet olsun. Balıkçı kendini feda et hadi oğlum. Tesla şeyi kullansın, X-yayını kullansın diye böyle. Balıkçı aferin lan, bak gözüme giriyor ha. İşte senden beklediğimiz şeyler bunlar lan. Bunları başarsan aslında. Tamam şöyle bir de oklar yapsak orada. Bir de balıkçı atalım. Ah lanet olsun. Vallahi boşluk büyüsü onlara tek atar mı? Attı da çok geç kaldık ve şu anki X-yayı atağını savunabileceğiz mi bilmiyorum. Tamam şöyle bir de dev atalım. Bombacı X yayını görürsün sen oradan. Onu mahvet oğlum. Hadi bakalım oğluma. Yani balıkçıyla da şöyle bir tehdit oldu. Balıkçıyı hiç atmaya bile gerek yokmuş aslında. Çok az bir hasar vuracakmış ama vursun istemediğim için böyle oldu. Evet. Tamam şöyle iskeletleri tahmin edecek zekada değil bu, ben biliyorum. Şöyle Tesla ile beraber X yayını kıralım. Atmadı Tesla'yı bu sefer de, işte lanet insan. Oh. Okları atacağım ya. Şöyle iskeletleri bir bölelim biz. Bir balonla çıkalım bu sefer. Garantiye alayım savunmayı da. Tamam. Vallahi boşlukla gebersinler, yapacak bir şey yok. Güzel güzel. Tekrar gelecek şimdi. Şöyle anka kuşuyla onu keseriz, artı bombacının da avantajı. Tesla'yı direkt harcadığı için X-yayını ona ortadan bastırmak zorunda bırakacağım şimdi. Bas artık. Lanet herif, bas artık. Neyse şöyle bir bombacı. Bombacı da bir tane vuracak zaten. Balon vurmamak için neler yaptın orada be? Bari bomban vursun. Ona da nasip olmadı. Balona vurmak gene nasip olmadı. Gene bizim bombacı temizledi. Yani. Ne oldu lan, emoji atıyordu sahibi kahpe. Unutmadan şöyle biz de emojilerimizi gönderelim. Bu biraz sevinsin. Karşılıklı olsun bu tarz atışmalar. Geri zekalı ya. Bu adamın böyle bana emoji atması, şimdi affedersiniz hani böyle egoist bir insan gibi de olmak istemem ama Mike Tyson'la Sinan Engin'in kapışması gibi yani. Şimdi gerçi Sinan Engin'e de çok ayıp oldu böyle de, adam Türk bir de. Hiç hoş olmadı da yani. Örnek olarak ya siz anladınız arkadaşlar işte benim demek istediğimi yani. Ne demek istediğim anlaşılsın, önemli olan o da. Ha, bana emoji atan adam oynamayı biliyorsa hiç sıkıntı yok da böyle aptal bir oyuncu olması yediremiyorum. Neyse geçmiş maç geçmişte kalsın. Şöyle biz devam edelim. Tamam bir boşlukla bunun içinden geçeceğime inanıyorum. Hadi geber artık. Çok yaşadın sanki. E bizim dev öldü zaten. Tamam gel buraya gel, geberme artık. Hani dostluk kazandı ya, gebermedi. İskeletleri tamam tam olması gerektiği gibi atmışız. Bir an çok şüphelendim. Yanlış attım gibi geldi de. Bombacı yetiş. Bombacı aslanım, sen onların hepsine bedelsin. Hadi bakalım. İşte gerçek kart ya, yemin ediyorum. Bu ara var ya, bunu acayip ayrı bir hoşlantı yani şey anlamında kartı beğeniyorum. Çalışma stilini.
Tamam, oraya başka bir şey. Şu an girmeyeceğim. Adamın 1x'te savunması da gayet yeterli olduğu için. Şimdi şöyle biz bir devlet çıkalım. Bu oynamaz çünkü. Balonla da arkadan bir çıkalım. Buna balıkçıyı kilitlediğim an benden iyisi yok. Şu an onu düşünüyorum. Balıkçı aslan oğlum, sana hiç güvenmesem de güveniyormuş gibi davranmak zorundayım. Hadi bakalım. Bir oklar. Ne olur goblinleri çıkart elinden be adam. İskeletler çoğalsanız orada çok tatlı olurdu ama. Neyse pardon. Biraz kızdım da. Boşluk ulan, yarasalar döner dedim. Adam yarasaları bok gibi atmış. Biz de onun gafletine düştük bile. Neyse. Şu anlık bırakacağım bunu. Vursun. Biraz fazla vuracak biliyorum ama. Gerçi düşündüğüm kadar bile de vurmadı. Şöyle bir anka kuşuyla onun içinden geçip iskeletlerle de buraya doğru çekelim. O çok sever. Hala aklım diğer emoji atan gerizekalıda kaldığı için bu adama aslında sinirli biraz davrandım. Yoksa bu hiç emoji de atmadı bize oyun başından beri. Hani balıkçı garibanı. Hadi bakalım yap işini. Yap şovunu oğlum. Sağ taraftan vurmasının bir sıkıntısı yok. Gene de iskeletler belki birini rahat tutar. Neyse balıkçı salağı tuttu eyvah. Zaferime de ortak oldu pezevenk. Şöyle bir boşluk bıraksam oraya. Öl be kardeşim. Balıkçı abi, ikisi de birbirinden salak. Top oynuyor gerizekalılar orada sanki. Şöyle bir oklar. Çok da temiz oldu. Vallahi iskeletleri bu taraftan atalım. Bu tarafın canı biraz az. Oradan atak başlatamasın. Aynen dediğim gibi. Bir de boşluk artı balıkçı yapsak zaten hiçbir şey de yapamayacak. Güzel güzel. Yeni büyü gayet sağlam ya. Tabi adamlar hani bunu artık taktiklerini öğreniyor. Hemen yanına bir kart sıkıştırıveriyorlar ama hatta kolay da bir şey yani. Tahmin yapmaya bile gerek yok. Şaka gibi ya. Bu oyun yemin ediyorum nereden para kazanacağını şaşırdı. Baksana İbni emojisi getirmişler galiba şimdi. Ne bu? Ne oluyor burada? Kafasına o yeni gelen emoji büyü düşüyor. Neydi onun ismi? Lanet olsun unuttuk. Boşluk büyüsü düşüyor kafasına orada. Evet, karşımıza Nudes geldi. Ben Critical Ops oynadığım zamanlarda hep böyle işte kandırmaya çalışırlardı beni. Ben kızım ismim Eylül falan veya Ayça, Ayşe falan. Bu eli al kazandır sana Nude açacağım derlerdi. Ben de iki kat hırslı ve istekli oynardım. Hep ele aldırırdım. Instagram falan isterlerdi. Verirdim Instagram'ı, hiç nude atmıyorlardı yani. Neyse, bunu neden anlattık bilmiyorum. Şöyle çıkalım. Bir sağlam bir oklar.
Balıkçı sen çekersin onu. Evet. O kadar salak değilsindir yani. Aslında bir boşluk atıp sonra balonla girebiliriz ama o da iksir avantajımızı heba etmek olabilir. Sonrasında bizi cezalandırabilir ibne. Evet pardon. Ana kuleyi açtırmaya canı yeter mi devin? Şöyle boşluğu sadece balona gelecek gibi ayarlamaya çalıştım ama oldu mu? Oldu aslında. Bir daha vur. Tamam süper. İşte. Şöyle iskeletlerle geri zekalıyı çekelim. Ya balıkçı işine bak hadi kardeşim. İşe yarıyormuş gibi yapıyorsun kendini. Hadi yapma. Boş ver. Hadi defol buradan. Aa, salak salak oyalanmak için oyalanıyor. Zaten sol tarafta kale senin içinden geçecek. Bir vuruş bile yapamayacaksın. Yani gariban olduğun belli. Ne şey yapıyorsun? Kimisi de diyor balıkçı ne yapsa falan hani böyle şey olmuyor yani. Yaranamıyor falan. Bir şey yapmıyor arkadaşlar. Yani görevi çekmek yani. Kart çekmek görevi. Bunu yapıyor sadece. Bunun için de minnettar olacak değiliz yani. Valla onun yerine evrimli iskeletler orayı tutmak. Balıkçı şerefsiz kart. Yalnız o iskeletler olan ben... Bombacıyı atmasak naneyi yedik bu arada. Evet. Evet. Beni diyor iyi becerdin. Neyse de sıkıştırmayalım. Çok agresif kaçar. Zaten hasar olarak öndeyiz. O düşünsün şu an nasıl hasarda bizi yakalayacağını. Yandaki adamlar karşı tarafa bela olmaya çalışıyor. Anka ile çıkalım. İşin kötüsü adamın balonuna karşı Anka'dan başka bir cevabımız yok. Ve Anka'yı da aktif olarak kullanmam gerekiyor sürekli. Şöyle sadece Anka'ya gelecek gibi bir boşluk bıraktım. Onu koruyamayabilir. Çok iyiyim. Lan neyi çektim? Balıkçı salan. Eyvah mal. Ya balıkçı hadi çalış artık. Ağlatacaksın beni pezevenk hadi. Şöyle. Tamam. Balonu tutamaz herhalde. Tamam. Çok güzel. Balon ölmezsin aslanım benim balon. Tamam. Balona da vurdurduysak zaten bu maç bizde. Şöyle yapalım. Adam gerçi bu emoji atıyordu. Bu salağı bunu cezalandıralım ya. Şöyle dev atarsa ipnelik olsun diye arkadan çekeceğim. Yanlış yere dev attı. Gerçi doğru yere attı daha doğrusu da. Şöyle boşluğu ikisine birden atıp direkt şunu çevirelim. Aslında sonunda güzel tahmin yaptı. Bravo diyelim gene de. Madem böyle oynayabiliyordun en baştan beri neredeydin ya? Evet sen olsun. Sen olsun. Gerçi sonunda biz saldık arkadaşlar. Balıkçıyı dalga geçmek için falan kullandık. Adam yani bir tahmin yaptı yok. Evrimli iskeleti zaten kitleyeceğimiz orada. Babaannemi koysam karşıma yani o da düşünür. Videoyu uzun tutacağım demiştim. Bir maç daha atalım. Uzun bir video olsun. Tamam. Bir diğer rakibimizi de bulduk artık.
Hayret, ilk defa direkt böyle kart atıp da maçı başlatan bir rakip gördüm. Güzel. Bombacı evrimi dönsün. Şöyle arkadan çıkalım. Gerçi kart attı da sadece iskeletleri atıp bıraktı. Tamam, tomruk momruk. O da benim destemi anlamaya çalışıyor. Tahmin eder bu arada. Şu anki metanın en çok oynanılan destesi bu. Yeni büyüyle bunu kullanan bir deste vardı. Köstebek oynuyordu ama bu adam köstebek oynuyor mu acaba? Nereden bileceğiz ki bunu? Şu an sadece hatamızı yapalım. İlk ataktan biraz sağlam gideceğim. Kasırgası yoksa ulan boşluk çok geç kalacaksın ama. Hadi öl artık. Çok güzel be. Hala deve vuruyor ve anka kuşu tekrar çıkacak. O kaleyi aldık mı? Aldık. Şöyle bir emoji atalım. Normalde toksik emoji atacaktım da tam elim gitti ulan dedim. Adam bize hiç emoji atmadı. Gerçi burası iyilik şey mi be? Atalım. Evet. Biraz rakibin psikolojisiyle oynamak da önemli. Çünkü daha hata yapmasını sağlar. Maçı saldın mı lan? Maçı saldıysan çok hoşuma gider. Hatta üstüne bir maç da atabilirim maçı saldıysan. Hızlı bitiririz. Galiba saldı. Bilerek şöyle kilit kartları da çok çıkartmak istemiyorum da Anka'yı mal gibi atmışız. Sol kulenin göreceği gibi. Neyse biz direkt ana taca ilerleyelim. Şöyle bitirmeyi oynayalım. Bundan sonra bir şey yapamaz. Hatta bombacı evrimli iskelet işbirliği de yapalım. <clears throat> Bravo diyelim rakibe. Çünkü salmayı akıl etti. Salmayıp böyle direne de bilirdi. Bu ne destesi oynuyordu ki? Hiç savunmayı da adam gibi kuramadı. Bir tane atak yaptık. Tutamadı. Kraliçe olduğuna göre domuzcuklar destesi olabilir. X-Ray destesi olabilir ama yok, onda Tesla falan olurdu. Valla nazar değmesin, çok iyi gittik arkadaşlar. Şu an evet, domuzcuklar destesiymiş tahmin ettiğimiz gibi. Baya iyi maçlar kazandık ya. Bir maç daha atalım bunun şerefine hadi. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. İleride böyle çok abonemiz olursa, çok iyi yerlere gelirsek aranızdan 100 kişi seçeceğim abone olup beğeni atanlardan. Direkt balonla çıkalım. 100 kişi seçeceğim aranızdan. Böyle Rusya'ya bir tur yapıp oradaki doğal çıtır güzellikleri keşfedeceğiz. Anlarsınız ya. Ben gayet yeterli anlattığımı düşünüyorum. Da o cehennem ejderhası hiç hoş olmadı. Şimdi biz çok güzel kazanıyorduk. Belki de kaybedeceğimiz maça girmiş bulunduk. Niye böyle bir şey yaptık aslında? Cehennem ejderhasına bir şey zaten atmayacağım. Bunu ana kuleyi açmak için kullanmayı düşünüyorum ama yıldırım vardır. Kasırga da vardır. Çok tatlı bir kasırgası vardır bu gerizekalının. Kasırgayı herhalde... Nereye gidiyorsun lan? Aptal şerefsiz. Nereye gidiyorsun? Maç satmak için oynuyor benim kartlar ya. Milletin kartları neler yapıyor? Bizimkilere bak. Eyvah, balıkçı yanındaki kartı çekiyor. Keşke yürüsen, o götünü kaldırsan keşke aptal insan. Vallahi biraz ağır deneyeceğim ama golemcilerin savunması çok güçlü olmadığı için deniyorum. Şöyle bombacıyı atalım. O yarasaları temizleyemeyeceğiz ama yenisi de çıktı, lanet olsun. Tamam, güzel. Zaten amacım kaleyi almaktı ve aldım. Daha ne olsun.
Şöyle bir iskeletleri de atalım. Zaten çok işe yarayacağını düşünmüyorum. Gerçi ortadan basabilirmişiz. Kale enerjisini toplasın biraz yardımcı olayım diye iskeletleri öyle kullandım da. Çok da gerek yokmuş halbuki. Ya kale yurdu. Ulan ana kulemizin açık olduğunu unuttum. Biraz salaklaştık ha oyun sonuna doğru. Biraz ciddiyet. Neyse ciddi olalım, ciddi oynayalım. Golem oyuncuları sonradan maçı çevirebiliyor. Ona göre oynamak lazım. Şimdi okları atmasaydık direkt bir hata rahat çıkardım. Golemi bastığı gibi bir dev balon yapıp ikinci tacı alayım. En azından bir dakikada iki tacımı sökemez. Şöyle cehennem ejderhasını düzgün atamayıp deve kitlerse bir tacı sökerim. Ya yıldırım çok sıkıntı. Yıldırıma karşı savunmayı neyle yapacağım onu düşünüyorum bir yandan ben de. Evet. Şöyle bir anka kuşunu atalım. Valla balıkçıyı farklı atacağım. Daha iş yapacak gibi. Valla boşluğu sadece bunu atsak yeterli olur. Hadi. Gayet iyi. Gayet iyi. Bravo diyelim rakibe. İyice çıldırsın. Zaten 20 saniyede hiçbir şey yapamam. <laughs> Bak bak bir de arkadan çıkıyor. Ah garibim 23 saniyede sen iki kalemi al. Gel hesabı sana teslim edeyim. Yo yo. Gelmeyeceksin. Gariban balıkçıyla çekecektik de gariban balıkçı çekemedi tabii. Tamam bir devrimli iskelet atalım. Ne zannediyorsa oradan ne yapacağını düşünüyorsa. Çok güzel. Bravo diyeceğim. Bravo dediğime yalnız cevap vermezsen o zaman toksik emojiler atabilirim. Çünkü bu benim suçum değil artık. Ben o kadar güzel emoji atıyorum. Tek şaşırdığım şey arkadaşlar bunda kasırga olmaması. Yıldırım adam gibi kullanıp balıkçıyla beraber anka kuşunu atmış olsaydı maçı belki çevirebilirdi. Hani kötü bir eşleşme değil bence adamın adını. Hatta şöyle bir inceleyelim. Cehennem ejderhası zaten devle balona bedel. Yıldırımı var. Kasırga yerine oklar almış. Yani eşleşme bence adamda, şöyle bir dikkatli bakmaya çalışıyorum. Kesinlikle adamda ya. Bu salakça oynamış demek ki. Bayağı maç attık videoda arkadaşlar. Desteği kopyalamak isterseniz elim kolum yanlış yere çarpıyor. Heh. Desteği kopyalamak istiyorsanız deste bu. Şu an küreselde çok kullanılıyor. %70-80 garanti kazandırıyordur yani. Desteği aldım alalı 14-15 maç attım. Daha hiç maç kaybetmedim herhalde. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğen atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.